Selamünaleyküm. 26 Haziran 2023 Nijer'in başkenti Niamey'e yaklaşık 800 kilometre mesafede, Zinder eyaletine yine 250 kilometre mesafede Badikai köyündeyiz. Burada yaklaşık 600 kişi yaşıyor ve bu 600 kişinin su ihtiyacını Numan Çiçek, Fatma Çiçek kardeşlerimizin hibe ettikleri, bağışladıkları bu su kuyusundan ihtiyaçlarını giderecekler. Cenab-ı Allah bu hizmetlerinden dolayı onları da mükafatlandırsın. Allah kabul etsin yardımlarını, hayırlarını inşallah. Şimdi burada hepimizin ortak duası olan Fatiha duasıyla inşallah kuyumuzu açacağız. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Amin.
Numan Çiçek, Fatma Çiçek kardeşlerimize Allah razı olsun. İnşallah.
Ku ta taba, ku ta taba, ku ta taba. Ku taba. Ayi guda, ayi guda anya.